Herkese merhaba New State severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar New State'in en yeni etkinliğinden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere oyun e, bayağıdır promosyon kodu ve etkinlik düzenlemediği için bu etkinliğe hepimizin aç olduğunun farkındayım. E, şimdi arkadaşlar e, etkinlik ödüllerinden bahsedeyim biraz da. iki adet Royal Sandık, e, artı üç tavuk madalya bonusu, sonra şu e, Troy e, bonus B P kartlarından yüzde yüz elli olandan bir tane, e, aynı şekilde onun e, yüzde yüz elli olanının Erangel olanından birer tane verecek arkadaşlar. Bu etkinliğe nasıl katılacağımıza geçmeden önce açıklama ve yorumlar kısmında Discord adresimiz mevcut. E, Discord'umuza gelerek arkadaşlar e, bizimle harika maçlar çıkartabilirsiniz. Oyuna girdiğimiz zaman falan oralara yazıyoruz. TikTok'umuzda açıklamalar kısmında mevcut. TikTok'ta e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu. Klan etkinliğinizle oynayın diye bir e, duyuru paylaştı New State. E, bu duyuruda arkadaşlar direkt üst kısım e, boş. O yüzden etkinlik programına geliyorum direkt. Buradan arkadaşlar on Mart on altı Mart arası, yani on yedi Mart'a kadar süreniz var. on yedi Mart'tan sonra izleyen arkadaşlar e, bu etkinliği maalesef kaçırmış anlamına geliyor. Buradan arkadaşlar görev bir, B R Extra modunda oynayacaksınız arkadaşlar. Bir klanda olmanız şart. E, klan olmayan arkadaşlarımız da klanımıza gelebilir. Discord'umuzdan e, klanımıza alımlar yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl katılacağım diyor. Etkinlik süresi boyunca B R Extra modunda en fazla galibiyete sahip yüz klan diyor. E, buradan örneğin demiş. Aynı klandan beş üye etkinlik süresi boyunca her biri dört galibiyet elde ettiğinde. Yani arkadaşlar nasıl diyelim buna? E, bir klanınız var. Sürekli B R Extreme oyunu oynayan beş altı kişi var. O beş altı kişi sürekli galibiyet alıyor diyelim. E, aldığı her galibiyet klanınıza bir e, point gibi, hani bir para gibi düşünün. En çok parası olan e, kazanacak yani. Ben benzetme yaptım. Para ne alaka falan diye sormayın. E, tüm klan üyelerinin, üyelerinin kazandığı, yani o orada yazmış ya beş üye falan diye mesela demiş. E, tüm e, klan üyeleri kazanacak kazandığı zaferlerden. Ödüller tüm e, klan üyelerine verilecektir diyor. Bu çok güzel olmuş. B R Extreme modu oynayan arkadaşlar, yani onların sayesinde bile e, klanınız ödül kazanabilir. Buradan e, ikinci görevimiz arkadaşlar. Klan ve takım e, oyun etkinliği diyor. Nasıl katılacağım? Etkinlik süresi boyunca klan üyeleriyle B R modunda en çok manga oyunu oynayan en iyi elli klan diyor. Neymiş? Örneğin aynı klandan dört üye etkinlik süresi boyunca beş kez takım olarak oynamışsa.
Ne diyor? Aynı klandan dört üye etkinlik süresi boyunca beş kişi. Ha, e, klandaki arkadaşlarınız da arkadaşlar, yani e, hepsi klanda olması lazım. Klandaki tüm oyuncular çekin lobinize. Yani dört kişi, üç kişi çekebilirsiniz kendinizle birlikte. beş kez takım olarak oynamışsa beş kez e, sayılacakmış. Yani arkadaşlar e, klandaki oyuncula, e, oyuncularla bir takım olmayı, yani klan etkileşimini arttırmak için yapmışlar bu etkinliği. Tüm klan üyelerinin kadro oyunları sayılacaktır falan diyor işte. Yani üç kişi klanınızdan bir kişi değilse sayılmayacak sanırım. Ona göre e, lobinize adam çağırın. Ödüller tüm klan üyelerine verilecektir diyor. Bu da aynı şekilde. Ödüller arkadaşlar. E, birinci ödülümüz de Troy e, yüzde yüz elli B P kartı. Erangel olanından Royal Sandık bileti. Birincisinde bilet ve iki tane B P kartı veriyor. İkincisinde arkadaşlar şu klan oyuncularıyla oynama görevinde ise e, çıkın metal bonus kart artı üçlük, yani win aldığımızda artı üç, bir de normal verdiğinde dört madalya kazandığımız karttan e, bir de Royal Sandık verecek arkadaşlar. Burada etkinlik detaylarını okuyabilirsiniz. Ama etkinlik detaylarını e, yani aynı yukarıdaki dediklerimin aynısı. Şimdilik videom bu kadardı arkadaşlar. Böyle etkinlik ve promosyon kodlarını herkesten önce öğrenebilmek için bildirimler kısmını tümü yaparsanız arkadaşlar herkesten önce bildirim alabilirsiniz. Discord'umuza da gelirseniz e, oraya YouTube'dan daha önceden bildirim düşüyor arkadaşlar. Yani promosyon kodlarını falan ilk önce Discord'umuz öğreniyor. Şimdilik videom bu kadardı. Bir sonraki videoya kadar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.